Paleozoik döneminin son dönemi olan Permiyen'in başlangıcında ilkel memeliler zaten yoğun bir şekilde ormanlık olan topraklarda yaşıyordu. İşte bu dönemde sürüngenler ortaya çıkmaya ve hızla çoğalmaya başladı. Bu fosil kalıntılarını bulmanın tek bir basit nedeni olduğu ortaya çıktı. Tüm kıtalar bir zamanlar tek bir karadan oluşuyordu ve okyanusların sularıyla ayrılmamıştı. Sinognathus, Pangea'nın var olduğu Trias döneminde gezegenimizde yaşamış bir sürüngendi. Bilim insanları bu hayvanın kalıntılarını Güney Amerika ve Afrika'da keşfetmişlerdir. Bir başka kara sürüngeni olan Lystrosaurus'un kalıntıları ise Hindistan'ın yanı sıra Antarktika ve Afrika'da bulunmuştur. Eğer bu topraklar tek bir Pangea'nın parçası olsaydı, bir